Game Finisher kanalına hoş geldiniz. Mafya serimizin dokuzuncu bölümüyle sizlerleyiz. Yan görevlerle devam edeceğiz. Şurada bir not var. Don'un odasında sehpanın üzerinde. Bu notu okuyalım. Sevgili dostum, işgal ediliyoruz. Bilgilendirme için Works Quarter tramvay istasyonuna git. Gece vakti gel, kimseye güvenme ve gökyüzüne dikkat et. Herbert Baskerville diye bir not var burada. Gece vakti gel diyor. İlk önce hava durumunu ayarlamamız lazım. Bu arada videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz, altına yorum atarsanız, kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Kanalın gelişim hızı için böyle şeyler çok önemli. Gece vakti gel dediği için alt kattaki toplantı odasına gidiyoruz ve en sağdaki tabloyu seçiyoruz. Bu hava durumunu gece olarak değiştiriyor. Şimdi bizi çağırdığı konumu işaretleyelim buradan. Works Quarter şu köşeye çağırıyor bizi. Kontrolleri iyi ve hızlı bir araç lazım bu görev için. Ben kontrolleri en iyi olanı seçtim şu anda. Siz farklı araçlarla da deneyebilirsiniz. Evet, buradaki telefon kulübesi çalıyor. Doğru yere geldik. Görevi alalım. Uzaylı infiltrasyonu. Uzaydan gelen canavarlar vatandaşlarımızı kaçırıp yerine uzaylı klonları getiriyorlar. Gemilerini kovala ve planlarını bozguna uğrat. Eğer başarırsan sana uygun bir ödülüm var diyor. Ve görevi kabul ediyoruz arkadaşlar. Görevi kabul ettik. Ve direkt uzay gemisi geldi arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim elemanları kaçırmaya, bizim vatandaşları kaçırmaya çalışacak. Biz de bunu durdurmaya çalışacağız. İlk noktada başarılıyız. İkinci noktamız da şurası olacak. Biz mümkün mertebe ondan hızlı gitmeye çalışalım oraya. Onu takip edersek sorun yaşayabiliriz. Ve kaza yapmadan gidersek çok iyi olur. Şu anda uzay gemisi tam önümüzde.
Ama mesafeyi çok açtı. Neyse, yetişmeye çalışacağız. Mümkün mertebe hızlı gidelim bakalım. Evet, yine yakalıyor gibiyiz. Buradan çok hızlı gidince sorun oluyor. Gerçi yine sorun oldu. Şu yukarıdaki demirlere çarpmamaya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi buraya geri geri girdim. Uzay gemisini bekliyorum. Çünkü üçüncü konumumuz burası. Direkt basıp geçeceğim uzay gemisini vurur vurmaz. Ha, vuramadık. Bir şarjörü bıraktım oraya. Üçüncü konumuza odaklanalım. Adamlar hemen geçti bizi. Yani bu görevlerde kaybedecek bir saniyemiz bile yok. Çok dikkatli oynamamız lazım. Bunlar burada geziyor galiba biraz ama. Bak, adamlar kaçırmaya başlamış. Şuradan hızlıca dönersem herhalde kurtaracağız elemanı. Evet. O son anda yetiştik. Son anda yetiştik. Dördüncü konumu işaretliyorum çok vakit kaybetmeden. Burası. Ama bunlar yolu biraz uzun verdi navigasyon. Biz şöyle yapacağız. Navigasyonun gösterdiği yerden değil, bir sonraki yerden döneceğiz. Şu güzergaha ilerleyeceğiz ve bu kestirme yoldan, toprak yoldan geçip hedefimize ulaşacağız. Yoksa çok sorun yaşarız. Şuradan uçmamız lazım. Evet. Burayı atlattığımıza göre fazla bir sorunumuz kalmadı. Bu yolu dümdüz basıp gideceğiz.
Yani navigasyona uyup gidersek burada kesinlikle yetişemeyiz. Bizim taksici sezgilerimize güvenmemiz lazım. Ama bu yol da harbiden çok kötüymüş ya. Aa, uzay gemisini gördük. İyi, çok geç kalmamışız. Evet, bu hedefi de tamamladık. Şimdi son noktaya doğru yola çıkıyoruz. Son noktada uzaylılarla kapışacağımız nokta. Deniz fenerine doğru yola çıktık. Tabii bunlar uçtu gitti deniz fenerine. Şuradan bir kestirme mi yapsak, ne yapsak? Biraz canımız gitti ama sorun yok. sekiz dakikalık bir süre geri sayımı verdi. Herhalde uzay gemisini sekiz dakika içerisinde indirmemiz lazım. Evet, burada uzaylılarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bunları uzaktan uzağa sessiz sessiz indirebilir miyiz acaba ya?
You hearing? Come out. Just me and you. Got you now!
Sağdan bir yerden ateş ediyorlar. Oğlum aklımı aldın lan, öyle gelinir mi? Şimdi şurada bir kel var ama nerede olduğunu tam göremedim. Oraya doğru ilerleyeceğim ama orası taşla, istinat duvarlarıyla kaplı. Biz soldan soldan gidelim. Önümüzü aça aça gidelim. Orayı sona bırakalım.
Was here. You can stop looking when he's dead. Checking over there.
Buradan geçiş yok mu? Yok.
Tamam. Bunlar tamam. Bir kişi daha var önümüzde. Oradan biri Tommy Gun'la falan ateş ediyor. Onu gördüm.
Get in cover. I'm there. Got eyes on him.
O da tamam.
There. Get him off of me.
Hayvan gibi ateş ediyorlar şu anda. Son mermimize kadar savaşacağız arkadaşlar uzaylılarla. Biraz da mermi toplasak iyi olur. Aa, gördüm arkadaş. Oğlum nasıl ateş ediyorsun? İnsan gibi ateş etmiyorsunuz ya. Molotof atıyordu bana az kalsın. Şurada var bir eleman. İki tane eleman varmış. Kaçma lan. O da tamam. Oo, bu can ilaç gibi geldi. Çok fazla adam kalmadı. Ne diyorsun oğlum? No please falan diyorsun. Bunlar iyi insan taklidi yapıyor. Tamam, bu arkadaş da tamam. Başka kimse kaldı mı? Kalmadı. Şu jeneratörleri patlatacağız. Uzay gemisine dalacağız. Of. Uzay gemisi direkt dibimize düştü ya. Dünyayı kurtardık arkadaşlar. Ve burada siyah giyinen adamlar filmine gönderme yapmışlar. Geliyorlar ve bizim hafızamızı siliyorlar.
Uzaylılarla alakalı her şeyi unutmuş olduk. Ama bize de Herbert Baskerville şöyle bir hediye veriyor. Bakalım kostüm nasılmış. Bize bu tarz bir uzaylı kostüm veriyor arkadaşlar. Böyle daha ışıklı bir yerlere gidelim. Bu görevimize kazandırdığı şey bu arkadaşlar. Bu kostüm. Bu da şekilmiş bayağı. Güzel. Hoşuma gitti. Görev çok gö- zevkli bir görev. Bu görevde atlamadan oynamanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.